Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Yeni mekanımıza tekrardan girişi yapmış bulunmaktayız. Ben hemen uğurlu yerime, uğurlu kutumu alıyorum. Evet. Büyük bekliyorum Acun abi. <laughs> UMP. Olur. Olur. Karşıda adam var. Baydım. Kardeşim AFK kalma. Direkt çekerler. Şunu da ben bir çekip biri daha atladı. O benim kilim. Ne yapıyorsun? Adama bak, hain insan. Kilimi çekmeye çalışıyor direkt. Şu sol tarafta da adamlar vardı. Hemen ona oynayacağım. Geldim geldim. Baygın. Biri daha var. Onu da alacağız. Sakin. Geldim kardeşim sana da. İkisini de aldım. İşte bu kadar. Vallahi mis gibi başladık. Çok güzel başladık. Burada da adam var. Bir saniye. Yok. Onlar altta galiba. Sesleri değişik geliyor. Aynen. İçeri girememişler. Biri atla koşuyor. Burası çok karışık arkadaşlar. Aşağıya birileri daha atladı. Anlatacağım. Şu killeri alayım. Müsait bir zamanda bol bol konuşacağız. Bekleyin. Onu da aldım. Şöyle bir çekeyim seni de. Tamam. Yukarıda adamlar var. Seslerini duydum. Onlara bir bombam var da. Şimdilik. Şu silahı da alayım hatta. Bekleyin. Alesta bombasının tadına bakmak ister misiniz? Al bakayım. Arkadan da birileri geliyor gibi değişik sesler geliyor. Sen oradasın biliyorum da biraz daha sağ tarafta. Al bakayım. O zaman son kozum molotofumu da atıyorum. Seni bırakıyorum sana. Buradan adamlar sıkıyor. Bu tarafa bakacağım. Yok. Ölmüşler. Aha. Baygın. Biri daha var. Biri daha var da kilimizi çektik en azından. Aşağıda hala adamlar koşuyor. Burada var ya, sesler o kadar garip ki. Yok dışarıda. Geldim geldim, ben de geldim. Tamam. Ay hayır hayır hayır. Aşağı düştüm. Semihciğim ah be. Bak o benim kilimdi. Kilimi çaldın değil mi? Hain insan. Niye kilimi çalıyorsun? Terbiyesiz. <laughs> Tamam, M4'ümüze geçtik. Şurada bir canımı fulleyeyim. Siz de o sırada beğenileri atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenileri atmayı unutuyorsunuz. Televizyondan izleyenler, size sesleniyorum. Lütfen rica ediyorum, kalkıp bir beğeni atarsanız üşenmeden bir de yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Burası aşırı karışık. Dışarıda adam var. Şunu 3'e çekeyim.
Onu da alalım. Sonra içeri hop. Bot mu bu? Ay gerçekmiş. Bot sandım. Biri daha atladı. Nereye atladı? İçeri mi gitti? Dışarıda mı kaldı? Anlamadım. Yok, dışarıda. Dışarıda duydum. Şuraya bir çıkayım. Beni de aldım. Tamam, bunlar gerçekmiş bu arada. Ben bot sandım bir de adama. Ben birkaç ay önce buraya girdim arkadaşlar yine. Oynamaya başladım. Bak. Ya bir konuşturtmadın ki. Bir konuşturtmadın. Nereden geldim? Burada kapı yok ki. Aa, varmış varmış. İşte girdim ben buraya, çıkamadım arkadaşlar. Sonra quit attım. Sinirlendim. Yolu bulamadım çünkü çok karışık, çok büyük bir yermiş burası. Ben aşağıları falan hiç gezmemiştim. Buradan bahsediyorum. Yani buraya girdim, çıkamadım arkadaşlar. Yine giriyoruz ama bu sefer çıkış yolunu bulamam diye hiç girmeyeceğim bu tarafa. Çünkü güzel kille başladık. 11 killimiz var. Şimdi şuradan yükselt diyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Adamlar yukarıda galiba. Ses var. Şimdi C, E yapacağım onları. Gördüm. Baydım. Allah! Hayır hayır hayır. Allah! Dur, alacağım onu. Hayır. Delirttiniz beni. Beni delirttiniz artık. Diğeri de geliyor. Kit basmam lazım. Bir saniye gelmedi. Tamam, sıkıntı yok. Geliyor. Delirttiniz beni, gelin. Hepiniz gelin. Ben tek, siz hepiniz. Oy ne yaptım ya? Yok böyle bir 1 vs 4. Oy. Allah'ım ölüyorum sandım bir an. Aşağıya bir adam daha girdi. Koş koş koş. Killere koşuyoruz. Oo, Groza var. Koşma. Groza'yı aldım arkadaşlar. Bunlar ortaya mı açmışlar? O zaman orta açıldı. Canlanma kartı da gitti kesin. Bunlar 400'er zaten. Hepsini almışlardır. Vallahi ben direkt şöyle içeri doğru oynayacağım. Alıştım bu arada bu vampire. Adamlar burada. İn, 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 in. Bir dakika. Yanlış oldu abi. Bir saniye. <laughs> Ben bir şuraya geçeyim. Tamam. Al, yine kaybolduğum yere girdim arkadaşlar. Yine kaybolacağım. İzleyin. Çok değişik, çok karışık. Ya nasıl bulacağım? Tamam, bu sefer kapılar gözüküyor. Sıkıntı yok. Bulacağız. Ben yine kapıyı bulamadım. Vampirle yukarı çıkmaya çalışacağım. Dur. Saniyesi bir gelsin. Hadi ama birazcık daha yukarı çıkabilirsin bence.
Ama çık. Heh, tamam. Vallahi bu sefer buldum. Tamam, yukarı çıktım. Çok güzel oldu. Oy, burası karışık. Burası bayağı karışık hem de. Adam var. Bekle. Al bakayım. Allah, kendime attım bombayı. Geliyor. Yukarıdalar bunlar. Pusuyorlar orada ya. Al bakayım şunu. Orada da biri var. Duydum sesini. Ya tam vuracaktım. Adamın zamanlamasına bakar mısınız? Yukarıdakini de gördüm. Al bakayım sen şunu. Ay nasıl patlamadı o adam? Nasıl patlamadı? Yok böyle bir şey. Arkadaşlar orada bir tane canlanma kartı var. Ben ona bakıyorum, o bana. Hakkınızı helal edin. Ben onu alacağım. Vallahi alacağım. Oy nasıl döndü? Gelme. Gelme dedim. Allah. Ya çekmeseydim var ya. Alıyordum onu da. Onu da alabilirdim. Bir şansım vardı. Kötü oldu bu. Neyse şu mekana gidelim biz artık ya. Ben mekanımı özledim. Kaç zamandır gidemedim. Böyle modlar geldiğinde Toki Pochinki genellikle unutuluyor ama ben unutmam. Biliyorsunuz ki Toki'nin delisiyim. Her zaman <laughs> gelirim buraya. Var mı acaba adam? Kapılar açılmış. Şurada biri ölmüş. Onun bir lootuna bakalım. Scar var. Güzel. Şimdi şurayı lootlamamışlarsa eğer. Aha da botçuklarım sıkıyor. Baydım onu. Bak arabadakilere bak, benim kilimi çekmeye çalışıyorlar. Siz kimi baydınız? Ha, vurdu. Ay. Vallahi vurdum birine. Gelin gelin. Buraya doğru gelin. Geliyorlar vallahi geliyorlar. Mermim yok. Aa yok. Durdular orada. O zaman ben mermi arayayım. Çünkü bunlar gelecek gibiler ve çok kastı. Paraşütle de birileri atlayabilir. Ne yaptınız? Aha. At koşuyor. Evet Sefir Bey Bitcoin'i geçmeye çalışıyor. <laughs> Bunlar? Onlar mı acaba? Araba mı değiştirdiler? Ne yaptılar? Bak bak. Yeşil bir hasar çıkıyor da galiba ata vuruluyor. Bunlar buraya geldiler. Allah! Kalabalıklar. Gelin gelin, hepiniz gelin. Halledeceğim.
Baygın. Vallahi çektim onu. Bak ben kill çekeceğim diye öleceğim. Bu huyumu var ya, bu huyumu hiç sevmiyorum da o kill'i size bırakmam. Kurtarınca daha çok sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bir daha geldi. Tamam. Sıkıntı geldi. Hayır hayır hayır. Ya. Baygın. Ya var ya. Sargı döndü tekrar. Silah çekmedi yemin ediyorum. Yok böyle bir şey. Bugün o kadar çok denedim ki arkadaşlar. Bir 20 kilo aldım, Red Zone'a öldüm. O videoyu da zaten sizinle paylaşacağım. Belki yarın paylaşırım. Tam olarak bilmiyorum. Burada adamlar var. Adamların üstüne doğru atladım resmen. Hayır hayır hayır. Öldüm. Öldüm. Hakkınızı helal edin. Öldüm. Tamam. Kaçtım. Biri burada, biri arkadan geliyor. Nasıl bir teşkilatsınız siz? Tamam. Biri gitti. Birini çektik. Biri daha geliyor. Ama dışarıdan geliyor mu? Yok. Üste. Üste. Duydum. Kardeşim. <laughs> Ya nereye atlıyorsun sen öyle? He? Söyler misin bana? Oo, sizde de güzel loot varmış. Ver ver ver. Beleş loot en sevdiğim. Şu UMP'yi de alayım. Hatta şu tabancayı da alalım. Yine kullanırız belki. Yakın mesafede belli olmaz. Sende ne varmış? M4, AK. Şunları ver. Şurada bir canımızı basalım. Şunu şuna. Şunu şuna. Aha, adam araba aldı. Biri araba aldı gidiyor. Bunların kankaları mıydı acaba? Bunlar bayıldı çünkü. Kardeşim bekle, yetişeceğim sana. Oo, adam gitti. Yok. Yokluğa doğru gitti. O büyük ihtimalle arkadaşlarını kurtaracak. O yüzden gitti. Şunlara tekrar bir bakayım. Şu lazeri ver. Başka da bir şey lazım değil. Bu adam büyük ihtimalle Pochinki'ye gitti kurtarmaya. Eğer kankasıysa bizim de bir Pochinki ziyaretimiz var. Bir gidelim yoklayalım orayı. Siz de dediğim gibi beğenileri atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Beğeni atmak ve abone olmak ücretsiz. Ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Unutuyorsunuz, unutmayın. Hatırlatayım dedim. Şimdiden bir beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Ben gidiyorum artık. Yargı devam etmeli. Araba sesi gidiyor mu? Yo. Araba burada. Bu evde bir yerde. Kardeşim gidemezsin.
Daha kurtarmamış ki. Ay yalnız kurt ya. Yalnız gezersen Alesta kapar. Bu kuzu içinde ama kurtlar için de geçerli artık bu oyunda. Kurtlar, Alesta varsa yalnız gezmeyin, ben söyleyeyim size. Sanırım bu tarafta başka kimse yok ama aşırı kasıyor. Yani şöyle bir dolaşacağım arkadaşlar. İnanılmaz kasıyor burası. Araba süremiyorum resmen şu an, biliyor musunuz? Dönmüyor. Hissediyor musunuz siz de o kasmayı bilmiyorum ama ne oluyor be? Oyun atacak beni büyük ihtimalle. İlk defa böyle bir kastığına şahit oldum şu an oyunumun. Aha. Biri sıktı. Geliyorum. Geliyorum. Sizin kasmanızdı değil mi o? Heh, gördüm. Evin içinde var biri. Gördüm. Bir saniye. Solda da biri var. Baygın. Onu direkt çektim. Sen göstermeyecek misin? Kankan gitti be kardeşim. Silah gözüküyor. Böyle şuraya bir geldim. Bomba mesafesine eriştik. Bekle. Bir adet molotofum var sana. Diyorsun. Adama bak, kaçmaya çalışıyor. Yok böyle bir şey. Ne varmış sizde bir bakayım. Siz ne yapıyordunuz buralarda acaba? Alan geliyor. Ay adamda P90 varmış. Aldım vallahi P90'ı. Şunda da güzel bir şey çıkarsa. Bunda da MK varmış. Bunlar galiba drop hızlamışlar büyük ihtimalle. Atları da var. Atı alayım gideyim. Ama bu at da bak dönmüyor arkadaşlar. Ben buggy'mi alacağım. Bu atı sevmiştim ama artık yok arkadaşlar, dönmüyor. Birkaç oyun oynayınca anlıyorsunuz zaten. Biraz sıkıntılı. Ama takım arkadaşınız varsa, eğer arka tarafta sıkabiliyorsa falan, o zaman güzel rush atmak için, ama benim için bence güzel değil. Zorunda kalmadıkça kullanmam diye düşünüyorum. Yoksa ben de sefere gider gibi ata binip adamlara rushlayabilirim ama <laughs> olmuyor. Aha. Sağ taraftan biri AVM ile sıktı. Burada arabalar falan durmuş. Ben şöyle sinsi sinsi vampirimle gitsem nasıl olur? Gördüm birini. Onu almam lazım.
Geldim. Tamam. Şimdiki. Açığa çıkarlarsa ya da ata binerse alabilirim. Eğer başka biri sıkmazsa bana. 23 kill'deyiz bu arada. Aha. Dönüşmeye çalışıyor bir de. Arkadan at geliyor. Dur, kankası galiba. Ya bunlar nasıl rushlanır bu? <laughs> Bunlar nasıl rushlanır ya? Allah aşkına bana bir söyler misiniz? Tamam, kankası buraya gelmedi galiba. O at gitti büyük ihtimalle. Hiç buraya uğramadı bile. AVM? AVM yok. Şaka gibi o kaçan atta mıydı AVM? Ah be. O taraftan adamlar sıkıyor da. Oy, ben direkt oraya doğru oynayacağım. Şu tepeden bir bakayım. Neredesiniz? Drop'un orada fight diyorlar herhalde. Şu evde bir durabilirsem belki o tarafı görebilirim diye düşünüyorum. Aynen, at orada durmuş. Aa, gördüm. Ay hayır. Baygın. Onu baydık. Şimdi kime sıkıyordunuz? Öldü biri orada. Aha. Korktum. Yemin ederim çok korktum. Çok dalmışım arkadaşlar. Nasıl ya? Oynanan maçlar nasıl bir? 7 de KD'si var. Değişik. Herkesi de vurdu bu arada AVM ile. Onu da vuruyor. Sonra bana da vuruyor. <laughs> Değişik geldi sadece bir maç atması. Çünkü ranklar daha yenilenmedi arkadaşlar. Bir de ben biliyorsunuz ki bir gün önceden çekip ertesi gün atıyorum size. Öyle düşünün. Değişik. Neyse, 24 kill 4424 hasarımız var. Yeni modun kill rekorunu kırıyormuşuz neredeyse. Daha adam vardı çünkü. Ama sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğeni atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.